Bütün altınları topladım. Şimdi kutuları açmaya başlayacağım. İlk önce savaş kutusundan başlayacağım. Çünkü aksesuarlar çıkacak, savaş kutusundan çıksın. Diğer kutularda, büyük kutularda falan. Zaten bunlardan pek bir şey çıkacağını sanmıyorum. Aksesuar verir. İki tane falan aksesuar çıkacak bence bunlardan. Evet, çıkmadı. Savaş kutusunu da açtım. Çıkmıyor. Çıkmaz zaten. 3-4 tane savaş kutumuz var. 3-4 değil de az var ya. Bu kadardı savaş kutuları. Şimdi büyük kutuları açacağım. Açacağım. Açacağım ne ya? Büyük kutu. Bir de açtım. Açıyorum hepsini. Oh, Lou'nun aksesuarı çıktı. Ben bazı karakterlerin şeylerini alacağım ya. Aksesuarlarını direkt satın alıyorum. Amber'ın ikisini de aldım. Lou'nun ötekini de alayım. Evet, bu kadar aldım. Diğer büyük kutuyu da açıyorum. Büyük kutuları aç. Büyük kutulardan zaten bir şey çıkmayacak. Mega kutular. Karakter çıkacak inşallah. En son Amber çıkmıştı geçenki sezonda. Geçenki sezon aldığımda. Ondan başka pek bir şey çıkmadı. Bayağı karakter çıkmıştı ama geçen sezon. Gibi PES'te. O şu anki sezon dedim yanlışlıkla. Diğer sezona geçtim. Bu büyük kutuyu da açalım. Yine bir şey çıkmadı. Biraz daha bir şey çıkmazsa çıka çıka bu mu çıktı ya? Bastıra vereceğim. Bir şey çıkmadı yine. Bundan bir şey çıkacak. <laughs> Yine çıkmadı. Of, bu kötü ya. Bu aksesuarın bir vasfı yok zaten. Evet, bu kadardı bunlar da. Bütün altınlarımı kullanıp aksesuar alacağım galiba.
Evet, hepsinin aksesuarı var. Ha, Daryl'ınkileri alacağım. Diğerini de aldım. Mr. P çıkmalı ya. Mr. P çıksa yeterli. Bir Mr. P eksik zaten gizemlilerde. Diğerleri full. Bir de şey yok. Amber ve Crow hariç. Uf, ben de önüme gelen bütün karakterleri yükseltmişim harbiden. Carl'ın da iki tanesi varmış. Evet, böyle. Bakalım direkt aksesuar çıkabilecek mi diye. Aksesuar çıkma ihtimali yok. Hepsini açmışım. Şimdi ilk kutumla başlıyorum. Evet, bir şey çıkmadı yine. İkinci kutumuzu da açıyorum. 6 yazdı. Evet, Mr. P'mi de çıkarttım en sonunda. Bakın kaç senedir Mr. P çıkmadı. 6 yazarsa efsanevi geliyor. 6 yazarsa efsanevi gelecek. 5 yazdı yine. Bak, lütfen 6 yazsın. Bak, bir tane 6 yazsa yeter. Bir kere 6 yazsın, başka hiçbir şey istemiyorum. Bence çıkacak ya. Bir efsanevi çıkacak. Hissediyorum. Biliyorum yani. Son kutuda. Bari çıksın ya. Ya. Evet, bu kadardı galiba. Değil mi? Evet, video bu kadardı. Hiçbir şey çıkmadı. Neredeyse diyebilirim. Yıldız puanı. Yıldız puanı demişim. Güç puanı çıktı. 4 karakterimiz eksik. Sandy çıksa çok memnun olurdum. Buster'ı aldık. Chainsaw Buster'ı. Buster'ı yükseltmek istiyorum. Buster'ı maxlayalım o zaman. Maxlayabilirsem tabii. Maxlarsam gayet iyi olur bu arada. Buster'ı da aldım. Buster'dan başka zaten güç puanı vereceğim bu karakter. Çoğu 7 seviye çünkü. Buster'ı Ya maxlamayacağım da 9 seviye yapacağım ya. Maxlamak istemiyorum. Çok şey yiyor. Çok altın yiyor. Benim de çok fazla altınım yok. İyiydi ya, Mr. P de çıktı. Şunu Mr. P'ye vereceğim, şu 75 diye. 125 daha verdik. 100 de verdim. Kaç oldu? 7 mi oldu? 7 oldu galiba. Bas. 1250 yapayım ya. 1250 yapmaya karar verdim. Bir tane 150'lik versem. 303, 250, 100'lük vereceğim bir tane, bir iki tane daha. Maxlanacak. Şu 500'lüğü vermeyeceğim ya. Hakikaten 500'lüğü vermeyeceğim. Şu azıcık. Şu 75'liği ilk vermemişim. Evet. Buster'ımızı maxladık galiba. Max mı? Hayır. Buster. Evet, burada. Buster maxladım. Aksesuar ve yıldız güçleri var. Almayacağım. Böyleydi. Videoyu beğendiğiniz için <laughs> beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.